God of War Ragnarök bu yıl en çok beklediğim iki oyundan biriydi. 2018'de baştan tasarlanan ve hepimizin yeniden sevgilisi olan God of War bu kez çok daha büyük ölçekli bir oyun olarak karşımıza çıkacaktı. Ama söz konusu PlayStation markasının en önemli ikonlarından biri olduğunda beklenti ister istemez çok yüksek seviyelere çıkıyordu. Technopat'tan herkese merhaba, ben Emin Çıtak. Bugün God of War Ragnarök incelemesiyle karşınızdayım. Şimdi bu beklenti konusu çok sıkıntılı bir süreç. Ben bir editör olarak tabii ki beklentimi çok uzun bir süre dengede tutmaya çalıştım. Ama oyunun çıkış tarihi yaklaştıkça ve merakım ağır bastıkça beklentilerim de iyice yükselmeye başladı. Birkaç hafta önce sizlerle bir ön inceleme videosu paylaştık ve God of War Ragnarök'ün ilk saatlerini değerlendirdik. Oyunu 17 Ekim tarihinden beri oynuyorum ve bu incelemenin metnini yazarken Ragnarök'ü %100 bitirdiğimi de itiraf edeyim. Yani yapacağım incelemede şunu aklınızda tutun. Oyundaki her şeyi ama her şeyi görmüş biriyim. Ve ilk fikir olarak şunu söyleyebilirim. Muhteşemdi. God of War Ragnarök'u yaklaşık 60 saat oynadım ve Odin kuzgunlarından Muspelheim sınamalarına kadar her yere girdim çıktım. Her bir rünü okudum, her sandığın bulmacalarını çözdüm. Hepsinden de inanılmaz keyif aldım. Yeri geldi kendimi hikayeye bıraktım, yeri geldi bazı bulmacaları çözmek için aynı yerlerde defalarca dolaştım. Ama her birinden ayrı keyif aldım. 2018 yılında yeniden atılan temellerin üzerine harika bir oyun inşa edilmiş. İlk oyunda ne gördüyseniz daha iyisi God of War Ragnarok'ta bulunuyor. İlk oyuna göre daha kötü olmuş diyebileceğim tek bir şey yok. Adeta bundan yıllar yıllar öncesinde God of War 1 ve God of War 2 arasındaki geçiş gibi. Hikaye, oynanış, haritalar ve bulmacalar 2018'deki God of War'u prototip olarak gösterecek kadar iyi yapılmış. Bunun en önemli yansımasını ise savaş sisteminde görüyoruz. Öncelikle Ragnarok daha zor bir oyun. Oyundaki düşmanlar inanılmaz agresif ve savaş sisteminizi düzgün tasarlayamazsanız bol bol ölüm ekranını görüyorsunuz. Hem Atreus'un hem de Kratos'un yeteneklerini çok doğru kullanmanız gerekiyor. Kafanıza göre yetenekleri açmaktansa size en uyan savaş stillerine ağırlık vermeniz akıllıca olacaktır. Yetenekler demişken ilk oyunun başlarında baltayla düşmanlara dalaşırken savaş sistemi biraz yavan görünebiliyordu. Ama kısa süre içerisinde yeteneklerle beraber God of War bambaşka bir aksiyon oyununa dönüşüyordu. İkinci oyunda doğal olarak yeteneklerinizin hepsini kaybederek oyuna başlıyoruz. İşte Ragnarok'un ilk olarak burada bir şeyler yapması gerekiyordu. Çünkü aynı yetenekleri yeniden almaya çalışmak gerçekten sıkıcı bir durum. Burada 3 önemli değişiklikle karakter geliştirmeyi çok daha eğlenceli hale getirmeyi başarmışlar. Bunlardan ilki artık Atreus ve Kratos ayrı ayrı yetenek puanı kazanıyor. Böylece iki karakteri de özgürce geliştirebiliyorsunuz. İkincisi kalkan ve Spartalı öfkesi yetenek ağaçlarından çıkarılmış. Çünkü oyuna zaten iki farklı silahla başlıyoruz. Üçüncüsü ise hem yeni yetenekler eklenmiş hem de normalde runik saldırı olarak geçen bazı özellikler yetenek ağacında ilk aşamalara konulmuş. Bu üç önemli değişiklikle beraber Kratos çok kısa süre içerisinde istediğiniz savaş stilini savaş alanına yansıtabiliyor.
Üstelik hem kaos kılıçları hem de Leviathan baltası oyunun hemen başında bizimle olduğu için bazı yetenekler bu iki silahın sinerjisi üzerine kurulmuş. Kılıçla yaktığınız düşmana baltayla dalınca daha fazla hasar verebiliyor veya bunun tam tersini yapabiliyorsunuz. Ayrıca yeteneklerin bazılarını doğal olarak kendi oynanış stilimiz içerisinde daha fazla kullanıyoruz. Bu noktada favori yetenekler devreye giriyor. Diyelim ki bir yeteneği çok kullandınız ve bir süre sonra yetenek ağacında bu yeteneği geliştirme yapabildiğinizi fark ediyorsunuz. Yeteneğin yapısına göre 3 farklı seçenekten birini seçerek o özelliğin potansiyelini bir üst seviyeye çıkartabilirsiniz. Bu element hasarı olur, savunma olur, hasar olur, karar size kalmış. Yine oyuna eklenen önemli mekaniklerden biri üçgen tuşunun işlevi. İlk oyunda sadece baltayı çağırmak için kullandığımız bu tuş artık silahlarımızın tek seferlik büyük saldırılarını açıyor. Üçgen tuşuna basılı tuttuğunuzda kılıçlar ve baltaya güç yüklüyorsunuz. Başta bu saldırıyı kullanmak zaman alsa da yetenekleri geliştirerek farklı kombolarda hızlı bir şekilde güç saldırısı yapabiliyorsunuz. Bitti mi? Hayır, daha menüden bile çıkmadık. Artık birden fazla Spartalı öfkesi bulunuyor ve kendi özel menüsünden istediğiniz özelliği seçebiliyorsunuz. Oyunun başlarında standart Spartalı öfkesi kullanılırken hikayede ilerledikçe yeni özellikler açılıyor. Bunlardan biri L3 ve R3'e bastığınızda can kazanmanızı sağlarken daha ilerleyen aşamalarda elinizdeki silahla düşmana seri hücum yapmanızı sağlayan bir Spartalı öfkesi de açılıyor. Bitmedi, daha devam ediyoruz. Artık kalkan oyun stilinizi tamamen etkiliyor. Önceden tek bir kalkanla oynarken artık kalkanlar da tıpkı zırhlar gibi craft menüsünden yapılabiliyor ve geliştirilebiliyor. Eğer daha tank ve savunma odaklı bir oyun istiyorsanız buna göre kalkan seçebiliyor ve düşmanın saldırılarını emerek onlara geri yansıtabiliyorsunuz. Veya benim gibi son saniye hamlesiyle düşman gardını bozmayı seviyorsunuzdur. Buna göre ilerliyorsunuz. Yani oynanış stilinize göre bir Kratos oluşturabiliyorsunuz. Üstelik kalkan tipinin yanı sıra diğer kalkan parçalarını da kullanarak ek özellikler kazanabiliyorsunuz. 2018'deki God of War'un savaş sistemini çok övdük, çok sevdik. Ama başta da dediğim gibi Ragnarok'un esnekliğinin yanında bir önceki oyun bildiğin prototip kalıyor. Çünkü artık sadece yatay düzlemde değil, aynı zamanda dikey düzlemde de savaşıyoruz. Bol bol yer değiştirmeniz, o anki savaş alanını tam ve yetkin bir biçimde kullanmanız gerekiyor. Bunun için oyuna yerleştirilen çevre etkileşimleri hayati rol oynarken düşmanın tepesine silahla inmek, aranıza mesafe koymak gibi tonla şeyden yararlanabiliyorsunuz. Daha doğrusu yararlanmak zorunda kalıyorsunuz. Dedim ya, Ragnarok biraz zor bir oyun. Üstelik artık seviye atlayabilen ekipmanların sayısı da arttığından eşya seviyenizi yükseltmek için çok daha fazla araştırma yapmak zorundasınız. Girdiğiniz her diyarın altını üstüne getirmeniz gerekiyor. Diğer türlü çok kısa süre içerisinde oyunun ana görevlerinde geri kalabilir ve zorlanabilirsiniz. Aslında ana hikaye sırasında ekipman geliştirecek materyaller ve avantajlar kazanıyorsunuz ama Santa Monica o koca haritaları sadece ana görev yapın ve geçin diye koymamış. Zaten ilk oyunda olduğu gibi ana görevler ve yan görevlerin geçtiği alanlar birbirinden ayrı.
Eşya ve keşif için aynı yerleri dolaşıp durmak zorunda olmadığınız için de Ragnarok'ta keşif çok keyifli. İlk oyunda keşif yaptığımız alanlar keskin çizgilerle ana hikayeden ayrılıyordu. Burada sınırlar biraz daha muğlak olsa da aynı sistem devam ediyor. Eğer God of War Ragnarok'un uçsuz bucaksız bir açık dünya olmasından korkuyorsanız gönlünüz ferah olsun. Evet, dev gibi bir oyun ama genel olarak birbiri içine geçen katmanlı bir yapıya sahip. Özellikle cücelerin diyarı Svartalfheim ve Vanir tanrılarının diyarı Vanaheim dev gibi. Hatta el arttırıyorum, şöyle diyorum, bir noktada Vanaheim'i bitirdiğinizi düşünüyorsunuz. Sonra yepyeni bölgeler açılıyor. Bir de Vanaheim'in içinde açık dünya bölgesi açılıyor. Yani öyle bir yer. Anlayacağınız God of War tam bir içerik bombardımanı. Bir devam oyunu olduğundan ve temel mekanikler zaten sağlam olduğundan Santa Monica hiç elini korkak alıştırmadan inanılmaz haritalar inşa etmiş. Bulmacalarla birbirine bağlı, bolca gizli bölge barındıran ve her diyarın ayrı dokusunu size hissettiren inanılmaz oyun alanlarından bahsediyorum. Şimdi anlatacaklarımın bittiğini düşünüyorsunuz ama bitmedi. Sırada anlatacaklarım ufak spoiler olabileceğinden eğer bunları duymak istemiyorsanız ve oyunda ilk kez görmek istiyorsanız ekranda gözüken dakika ve saniyeyi atlamanızı tavsiye ediyorum. Bakın halen buradaysanız riskleri bilin. Biraz spoiler olacak. Çok az ama spoiler olacak. Eğer yenilenen yetenek ağacı, inanılmaz çeşitlilikteki ekipman ve ilk oyundaki tılsımların yerini alan rölik özellikleri yetmiyorsa God of War Ragnarok ile Kratos üçüncü bir silaha kavuşuyor. Efsanevi Draupnir yüzüğünden dövülen bir mızrak. Draupnir yüzüğü gerçekten de mitolojide son derece popüler bir eşya. Brok ve Sindri tarafından Aesir tanrılarını etkilemek için dövülen bu yüzük Odin tarafından yapılan bir büyü sayesinde kendini kopyalayabiliyor. Üstelik her kopya bir diğerinin aynısı oluyor. Oyunda da Brok'la Sindri Kratos'a bu yüzükten dövülen yeni bir silah yapıyorlar. Draupnir mızrağı tıpkı yüzüğün kendisi gibi kendi kopyalarını üretebiliyor. Kratos baltada olduğu gibi Draupnir mızrağını savurabiliyor ama baltanın aksine mızrağı geri çağırmasına gerek yok. Çünkü silah anında kendi kopyasını üretiyor. Üstelik bu mızrağı, hatta mızrakları düşmana attığınızda üçgen tuşunu kullanarak yine düşman üzerine saplanan mızrakları aynı anda patlatabiliyorsunuz. Mızrak savaş stili olarak çok karizmatik. Harika kombolar çıkarabiliyor ve özellikle yetenek ağacında ilerledikçe atabileceğiniz mızrak sayısını ve patlama şiddetini de arttırabiliyorsunuz. Mızrak özünde hava elementini içeriyor. R2 yani ağır saldırı tuşuna basarak düşmanların element hasarını çalabiliyor. Elinizdeki silah bir anda ateş mızrağına dönüşüp düşmanı yakabiliyor veya dondurabiliyor. Üstelik mızrağı bu şekilde üzerinde ek element varken düşmana atıp patlatırsanız o element üzerinden hasar verebiliyorsunuz. Kısaca hem yenilenen savaş sistemine çok yakışıyor hem de sonunda Kratos'u tıpkı tarihteki Sparta askerleri gibi kalkan mızrakla görmek çok havalı.
Bir diğer önemli yenilik ise Atreus. God of War külliyatında ilk defa bir ana oyunda farklı karakter yönetiyoruz. Bunun olmasını bekliyordum ama bu kadar yoğun ve oyunun önemli bir parçası olmasını beklemiyordum. Atreus'la en azından 6-7 saatlik bir oynanış sunulmuş ve hem onun yeteneklerini hem de ekipmanlarını geliştirebiliyoruz. Elbette işin geliştirmek kısmı Kratos kadar detaylı değil ama kesinlikle bir ek karakter için tatmin edici. Ayrıca aynı kontrol şemasını kullansa da Atreus çok daha farklı savaşıyor. Ok ve yakın saldırı arasında sürekli geçiş yapıyoruz ve karakterin çevikliğini kendi avantajımıza kullanıyoruz. Santa Monica, Kratos'un oğlunun ne kadar güçlü bir savaşçı olduğunu hissettirmek istemiş ve bence bunu kesinlikle başarmış. Bu arada Atreus sadece ana hikayede oynanabilir bir karakter olarak yer alıyor ve onun bölümleri de biraz daha çizgisel tasarlanmış. Yani Kratos'ta olduğu gibi oyun dünyasında bir oraya bir buraya sürüklenmiyoruz. Hem hikayeye farklı bir bakış açısı katması yönüyle hem de oluşabilecek oynanış monotonluğunu kırmasıyla müthiş bir hamle olduğunu düşünüyorum. Bir de Atreus'la Kratos arasındaki geçişleri çok beğendim. Yine ilk oyun gibi tek kamerayla tasarlanan bir oyun olduğu için kamera bu iki karakter arasında geçiş yaparken aynı şekilde hareket ediyor ve geçişler çok pürüzsüz oluyor. Birkaç tane ufak numara eklemişler. Oyun oynarken siz de çok beğeneceksiniz. Fark ettiyseniz hem spoiler kısmında hem de normal kısımda hikayeden bahsetmekten özellikle kaçındım. Bunun nedeni hikayenin kalitesiyle alakalı değil veya kötü olmasıyla alakalı değil, İlk deneyimleyecek kişinin siz olmasını istediğim için. Lakabı Tanrı katili olan bir ana karakterle ismi Ragnarok olan bir oyun oynuyoruz. Yani anlayacağınız üzere oyunda neler olacağını zaten isminden anlıyor olmanız gerekiyor. Yani God of War Ragnarok'un hikayesi öyle adım başı ters köşelerin olduğu, sadece oyuncuyu şaşırtmak üzerine yapılmış bir hikaye değil. Hatta bugüne kadar yazılmış en iyi aksiyon oyunu olduğunu da rahatlıkla söyleyebilirim. Gerçekten anlattığı hikayeye değer veriyor, oyunun karşısında geçirdiğiniz zamana değer veriyor. Hikaye o kadar güzel yerlerden o kadar güzel anlatıyor ki derdini, bir video oyununda bu derece kaliteli bir anlatım gördüğüm için küçük çaplı bir şok yaşadım. 9 Kasım'da oyun elinize geçmeden en büyük tavsiyem ilk oyunu oynamanız olacaktır. Çünkü anlatı ilk oyunu da kapsıyor ve bunu gerçekten ustalıkla yapıyor. Ayrıca oyunda yaşanan şeyler son derece ciddi bile olsa anlatım çok eğlenceli. Bu yönüyle ben God of War Ragnarok'u Final Fantasy 7'ye çok benzettim ama sonradan çıkan remake'ten bahsetmiyorum. İlk Final Fantasy'ye. Çünkü God of War Ragnarok çok ciddi bir hikaye anlatmasına rağmen son dönemde en çok güldüğüm oyunlardan biri oldu. Santa Monica'nın mizah yönünden de kendini böylesine geliştirmiş olması çok hoşuma gitti. Her diyaloğun bir ağırlığı, bir anlamı olduğu bir aksiyon oyununda böyle şeylere çok rast gelmezsiniz. Ama şunu bilin, hem ana görevde hem de yan hikayede sunumlar, anlatımlar ilginizi taze tutmayı başarıyor. Ve gelelim grafiklere. Öncelikle oyunun sanat tasarımı sayesinde inanılmaz göründüğünü söyleyeyim. 9 diyarda gezebildiğimiz bir oyun God of War Ragnarok ve her bir diyar diğerinden farklı dokusuyla kolayca ayırt edilebiliyor.
Ben PlayStation 5'te performans modunda hiçbir kare düşüşü yaşamadan oynadım ve gördüğüm şeylerden çok tatmin oldum. Yine de bu oyunun temelinin PlayStation 4, hatta PlayStation 4 Pro olduğunu hissedebiliyorsunuz. Mesela ilk oyunda yükleme ekranları diyarlar arasındaki platformla gizleniyordu. Ama PlayStation 5'te normalde buna gerek olmamasına rağmen her yükleme ekranında bu alana girmek zorunda kalıyorsunuz. PlayStation 5'te bölümler hemen yüklendiği için diyarlar arasındaki diyara giriyorsunuz ve kapı açılıyor. Ve yeni bölüme geçiyorsunuz. Her hızlı seyahatte bunu görmek bir noktadan sonra sıkıcı hale gelebiliyor. Ama PlayStation 4'te bu bölümler daha uzun sürdüğü için bir anlamı var. Hatta bu bölümlerde diyalogla da gizlemişler yine. PlayStation 5'te diyalog bittiği anda diğer kapı açılıyor, hemen geçiyorsunuz. Santa Monica'nın da söylediği gibi PlayStation 5'te çok iyi görseller görüyor olsak da God of War Ragnarök konsolun gücünü tam olarak kullanma amacında değil, böyle bir hedefi olmadığını da fark ediyorsunuz. Yani burada bir Horizon Forbidden West görselliği, bir görsel gelişimi yok. Ses tasarımı ise ayrı bir konu. Başta da söylediğim gibi ben God of War Ragnarök'ü %100 bitirdim. Yani her bulmacayı çözdüm, her Odin kuzgununu avladım. Özellikle Odin kuzgunlarını bulmak biraz zor. İlk oyun oynamışsanız siz de biliyorsunuzdur. Ama ben dinleyerek yerlerini belirlemeyi başardım. 3D ses dediğin bu işe yarar zaten. Müzikler zaten inanılmaz. Onlara diyecek kelime bulamıyorum. Bu oyunun soundtrack albümü yeni favoriniz olacak. Onu şimdiden söyleyeyim. Özetle God of War Ragnarök sadece çok iyi bir devam oyunu değil, aynı zamanda Santa Monica'nın dünyanın en iyi aksiyon oyunlarının yapımcısı olduğunun bir manifestosu. Günümüzde hikaye mi oynanış mı diye insanlar tartışa dururken, açık dünya mı çizgisel oyun mu diye insanlar yorum yaparken, zengin içerikli bir aksiyon oyununun nasıl yapılacağını adım adım bizlere gösteriyorlar. Rahatlıkla Elden Ring'e rağmen benim için yılın oyunu diyebilirim God of War Ragnarök için. Başka bir videoda görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, hoşçakalın.